Dişinden tırnağından artırıp da biriktirdiği 101 tane klasik sandık var. Ve istediğimiz şey tabii ki de klasik sandıktan buz diyarı. Ya bu oğlum bu işte bu. Hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi Göksu'nun hesabındayım ve Göksu'nun hesabında toplamda dişinden tırnağından artırıp da biriktirdiği 101 tane klasik sandık var. Ve istediğimiz şey tabii ki de klasik sandıktan buz diyarı. Sevgilim hoş geldin.
Hoş buldum.
Bugün sizlerle birlikte bu buz diyarını çıkaracağız. Şahsen kendi şansıma güveniyorum arkadaşlar. Siz de çıkacağına inanıyorsanız like atın diye. <laughs> Bir like gelecek ama onu da ben atacağım. Yine de size arkadaşlar destek olmak için bir like bırakmayı ve hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve size güzel bir sürprizim var. Uzun zamandır bana yayın aç, yayın aç, düzenli yayın aç diye ısrar ediyordunuz. Ve ben de sizler için ve kendim için düzenli yayın açmak için Nonolive'la anlaştım. Nonolive platformunda güzel yayınlarımız olacak. Şu tarafa bir yere yazı olarak bırakıyorum. Açıklama kısmında linki var. Veya siz gidip Nonolive'ı arama kısmına Mehmet Uğur yazarak kanalıma ulaşabilirsiniz. 1 Ağustos'ta çok güzel bir yayınım var. 1 Ağustos saat 6-7 civarı çok güzel bir yayınım var arkadaşlar. Beni orada yalnız bırakmazsınız. Beni çok mutlu edersiniz diyorum ve videoma geçiyorum. Şimdi ya gelin, bunlar taktiği bilmiyor. Hani uzun zamandır oynuyorlar, diyorlar ki ben buz diyarı çıkaramıyorum. Ya tabii çıkaramazsın. Çünkü sen bir Mehmet Uğur değilsin. <laughs> Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Göksu bunları uzun zamandır biriktiriyor. Bana zorla açtırıyor şu an. Ben dedim açayım dedim şakasına videoda, sonra beni zorla aç aç dedi. Ben şu an çıkmazsa üzüleceğim. Tabii Göksu da üzülecek ama inşallah çıkacak diye ümit ediyorum. Vallahi inşallah çıkacak. Hadi lan. Hadi lan. Bacağına tüküreyim. Bagi o var. Aşkım yol öyle <clears throat> konuşamadım bile, yol yakın vaz mı geçsek? Ne diyorsun? Arkadaşlar ya buradan buz diyarı çıkmazsa bile buradan bizim istediklerimiz tabii ki destansı verirse çok mutlu olurum. Zaten ayrıyeten Göksu'nun hesabı bu şekilde. Bak bu şekilde böyle böyle böyle. Bugün bu hesabı yine dizebildiğimiz kadar dizeceğiz. Klasikten çıkardıklarımızda Royal Pass'ten alacağımız 50 seviye ödülüyle falan çok güzel bir şekilde dizeceğimize inanıyorum. İlk onlumuzdan çok güzel şeyler alamadık ama ikinci onludan ben harbiden güzel şeyler bekliyorum. Vallahi güzel şeyler bekliyorum. Bana aç de gülüm, hissediyorum.
Aç.
Aksiyon müziği hissediyorum. Bak izle, izle. Geliyor. Geliyor, geliyor. Hadi lan. Hadi lan. Onunu satayım. Silah çıktı var ya, buz sandım he. Götüm çıktı. Aşkım sıçtık ya.
Benim hesabım çok şanssız ya. Hiçbir şey çıkmıyor.
Bak bu da güzel ha. Victory bu çıksın ya, kadın seti. Destansı bir şeyler çıksın. Bak bu çıkmasa bile, hani buz çıkmasa bile şuradan destansı kıyafetler alırsak yine bence bir tık daha iyi. Çünkü 100 klasik sandık sizler de biliyorsunuz kolay bir şekilde kasılmıyor arkadaşlar. Onlu onlu açıyoruz ama ben harbiden buz diyarını çıkarabileceğimi hissettiğim için açıyorum. Ya inşallah bu hisler boşa çıkmaz. Hadi bakayım.
Hadi lan. Oğlum bunlar var ya, boş beleş şeyler verme bize, ananı avradına. Lan oğlum düzgün şeyler ver. Ne yapacağız ya böyle valla. Hesap dizme bu şekilde olur arkadaşlar. Şimdi burada 50. seviye ödüllerimiz de var. Destansı gece takipçisi seti ve destansı gece takipçisi kaskı. Bunları aldık. Şöyle zaten hani bunu biliyorsunuz, bu çok güzel, bu süresiz sınırsız bir şekilde çıktı. Ekstradan bir tane daha destansı aldık. Bu da işte bu şekilde bir destansı yakıştı. Ama bizim istediğimiz bak oyun pubg Mobile. Lan kendine gel lan push. Bizim istediğimiz buz diyarı. La versene oğlum ya. Ver buz diyarı ver ya. Ha bunu, ha bunu. Ha bunu ver. Ah hadi. Hadi verdin. Hadi verdin oğlum. Hadi lan. Geldi geldi. Geldi. Geldi geldi.
Bornozum yoktu, iyi oldu.
Tamam, bunu da göbüşlü açıyor. Tamam mı? Göbüşlü. Bak oğlum. Piş, kendine gel, gözünü severim. Tamam mı? Buz diyarı istiyor. Sen de o buz diyarını çıkart, tamam mı? Açtı vallahi. Vallahi açtı. Ben bakmıyorum. Ben bakmıyorum. Çıkarsa söyle bana. Çıktı mı lan? Çıktı mı lan? Ananı çok dönüyor ha.
<laughs>
Çok dönüyor. Vallahi çok dönüyor. Oha. Çok dönüyor. Çiğim ya, kaç tane kaldı? Aa daha varmış daha aşkım, 5 tane daha onunla açabiliyor. Tamam tamam, çıkacak çıkacak arkadaşlar, çıkacak. Ne yapmamız lazım? Sen çok büyük bir hata yapmışsın. Benim gözlemlediğim kadarıyla bir tanem. Ya distans senin neyine, sen niye destansı giyip kasa açıyorsun ki? Bu bornozu giyeceğim, verdiği bornozu. Sandık diyecek ki bu az da yetinmeyi de biliyor, buna çok verelim. Anladın mı? Bak izle şimdi, izle. Bak nasıl geliyor. İzle. Oğlum bu çıkartmalar niye altın dönüyor? Ya hadi lan. Hadi. Kodum bir pembe bornoz veriyor, bir beyaz bornoz veriyor. Allah Allah. Oğlum hiç yararlı bir şey vermedi. Vallahi bak zoruma gitmeye başladı he. Videodan sonra dayak yiyebilirim. <laughs> Kafam çok bozuk o yüzden.
Kafam çok bozuk ya.
Devam ki. Ben inanıyorum ya. Vallahi hala bir inanç var içimde. Aa, kar 98 çıktı. O çıktı. Paraşüt. Tava. Yani bir tık güzel şeyler verdi gibi oldu ama bizim istediklerimiz bunlar değil. Gülüm sen açtı. Vallahi artık sen açtı. Ben bıktım, ben hakkımı kullandım. Olacak gibi değil. Ben saldım artık.
O zaman aç.
Aç mı? Açtım. Ama lütfen hadi ya. Hadi oğlum lan.
Çilek kafası veriyor. Gene bornoz. Niye? Lan kızım ağzına sıçtın, moralimizi bozdun ya. Kasa diye sıçacağım ha bacağına. Hiçbir şey giymeyek ya. Tak gezik ya. Bir tane kendim onlu, bir tane sen onlu.
Heh, tamam.
Açtım lan. Bak ben kendime böyle çıkartmıştım. Tam böyle pat düşerkene basıyorsun. Ya bu oğlum, bu işte bu. Dedim ben. Ben dedim oğlum, dedim ya, biliyorum ya, biliyorum aga, biliyorum ben bu işi ya.
<chuckles>
Oo, çıldırdım. Allah belamı versin, çıldırdım.
Ay Allah'ım bugünleri de mi görecekti? <chuckles>
Oğlum çıldırdım. Bak kudurdum, kafayı yedim. Devam ki. Ananı satayım.
<chuckles> Ay inanmıyorum, süper oldu var ya.
<laughs> Hayatımda çıkardım 7.
Var ya.
mi 8. mi ne buz diyarı arkadaşlar. Varsa klasik sandıklarınız Discord'da bekleriz, açıklama kısmında. Oh be. Öyle bir içim rahatladı ki şu an. Allah belamı versin, içim çok rahatladı he. Gönder gönder ki. Ressam başarımını tamamlamışız da geç orayı. Arkadaşlar o videoya böyle her ne kadar ümitle girdiysek o ümit, yani hayalimiz şu an gerçek oldu. Oh be. Aşkım ne düşünüyorsun la?
Ya sen süpersin süper, şu an şoktayım ya.
Vallahi ben de şoktayım.
<chuckles> Uzun zamandır bunu istiyordum, sonunda çıktı.
Vallahi ben de şoktayım. Oğlum artık buz diyarımız var. Menüde göster.
<chuckles>
Üf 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 üf. Ne güzel oldun la.
Ay teşekkür ederim. Sayende.
Ve devam ki, devam ki abi, devam ki. Onu çıkma lan, hiçbir şey çıkma istemiyorum oğlum. Devam et. Hiçbir şey çıkma dedim de bu kadar da çıkmamazlık yapma.
Harbiden ha.
Tamam güzel güzel, yine kötü değil.
Neyse olsun.
Bir tane ananı UC ile açtım.
Aha
<laughs> 6 UC kaldı.
bak UC bugün vardı senin.
<laughs> Hesaba girmeden önce 150 UC falan var. Kız konuşma, 150 UC verdik, bir tane buz diyarı aldık. Bu. Arkadaşlar toplamda 101 tane klasik sandık açtık ve bir tane buz diyarımızı aldık. Şöyle inanmayanlar oluyor bazen, montaj falan diyorlar. Al glam priminde de burada buz diyarı. Hayırlı uğurlu olsun. Ve şöyle bir şey söyleyeyim, ben geçen yine çıkartmıştım da buradan silinmiş. Kendi hesabıma da bir tane buz diyarı çıkartmıştım. Nerede? Şu an burada görünmüyor ama burada bir tane daha buz diyarı var arkadaşlar. Artık Göksu'nun da bir tane buz diyarı var. Yorumlara bir hayırlı uğurlu olsun alırız. Aşkım hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol aşkım. <chuckles>
Bunun niyetine artık kendime bir motor atarım ya. Arkadaşlar sizler de buradan geliyorsunuz, tamam mı? Buraya 551 599 52 29 ID'sine geliyorsunuz, 3 tane motor atıyorsunuz. Sıçarım ha.
Sıçarım ha böyle iş ha. Buz diyarı çıkarıyor. 3 tane motor alamıyor kendimize ya. Dolandırıcı oldunuz ha iyice. Arkadaşlar harbiden şu an terledim. Biraz da heyecanlıyım. Çıkarttığım için çok mutluyum açıkçası. Videoya girme amacımız buydu. Şaka bir yana artık bir aya ciddi konuşalım yani arkadaşlar. Şöyle oturalım baş başa. Videoya giriş amacımız buydu. Çıkarttığım için gerçekten çok mutluyum. Zaten şöyle bir şey de söyleyeyim. 1 Ağustos'ta açacağım Nonolive yayınında da sizlerle kasalar açacağız, oyunlar oynayacağız. Orada beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Ve bu videoya bolca bir like atarsanız, abone olup bildirimleri de açarsanız beni gerçekten desteklemiş olursunuz. Abone olmak ücretsizken bir defa bir saniye böyle bir kere tıkladıktan sonra bana destek vermiş oluyorsunuz. Bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir videoyu izlerken. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.